İsrail ürünlerine ve şirketlerine boykot kararı hızla büyüyor. Özellikle İsrail saldırılarına destek veren şirketlerin listeleri sosyal medyada malumunuz görüyorsunuzdur pek çok kullanıcı tarafından paylaşılıyor. Finansal alanda da boykot kararı vatandaşı yerli ve milli ürünlere yöneltiyor. Bu sayede yerli ve milli ödeme sistemi Troy'a talep arttı. Ekim ayında Troy kart kullanımı Ocak ayına göre tam 14 kat arttı.
Müşterimiz. Troy Kart başvurularındaki yüksek talepten dolayı müşteri iletişim merkezimizde yoğunluk yaşıyoruz.
İsrailli şirketlere ve ürünlerine yönelik boykot birçok alanda hızla büyüyor.
İsrail menşeli şirketleri boykot kararı birçok vatandaşı yerli ve milli ürünlere yöneltti. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada başlatılan kampanyayla birlikte dünyadaki en büyük iki ödeme sistemi yerine Troy gündem oldu ve birçok vatandaş bankalarını arayarak kredi kartlarını Troy karta çevirdi.
Nakit parayla işlemlere göre kartlı alışverişler daha maliyet etkin olarak ön plana çıkıyor. Bu anlamda da Türkiye'nin çözüm üretiyor olması belirleyiciydi. Yoksa her alışverişten yurt dışındaki bu merkezlere bir pay ayırmak durumundaydık ki yerli milli sistemimizde, yani Troy'la hem yurt içinde bu kaynaklarımızı daha etkin kullanma şansımız var, hem de küresel rekabete bir oyuncu geliştirme imkanımız ortaya çıkıyor.
O ürünlere karşı kullanmayın, boykot edelim diyorum. Yazık yani, oradaki çocuklar, siviller hepsi ölüyor. Günahtır ya, böyle bir vicdansızlık yok yani. Ve bu savaşa da kimse dur demiyor yani. İşlerine geliyor çünkü silah satıyorlar, her şeyi yapıyorlar. Çıkarları var çünkü.
Bankalar 2015 yılında Bankalar Arası Kart Merkezi öncülüğünde bir araya gelerek yerel kart şeması Troy'u kurdu. Türkiye'nin ödeme yöntemi Troy 2016 yılında faaliyete geçti.
İsrail iltisaklı ürün boykotunu biraz reel piyasadan alıp finansal piyasaya taşımak lazım. Çünkü İsrail zihniyetini var eden büyük oranda finansal piyasadaki iş ve işlemlerdir. Türkiye'nin burada ürettiği çözümler var. Farklı alanlarda Troy gibi farklı işlerin muadillerini geliştiriyoruz, geliştirmeye çalışıyoruz. Oralara ilgi göstermekte yarar var.
Minimal ölçekte bir destek olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde halledeceğimizi de düşünmüyorum ama tabii ki ben de bu desteğe katkı sunuyorum.
Troy kartlı sistemler alanındaki en güncel teknolojileri desteklerken yaklaşık 19 milyon kullanıcısı bulunuyor.
Troy kullanımının yurt içinde özellikle hiçbir dezavantajı yoktur. Yurt içinde ağırlıklı olarak kartlarımızın kullanıldığını biliyoruz. BKM Verilerini incelediğimizde kart alışverişlerimizin büyük çoğunluğunun yurt içinde olduğu görülüyor. Yurt dışında sınırlı bir harcamamız var. Keza yurt dışı internet sitelerinde de sınırlı bir harcamamız var. Ekseriyetle kartımızı yurt içinde kullandığımız durumda Troy'un hiçbir dezavantajı yok. Bilakis Troy yurt dışı anlaşmalarını da geliştiriyor. Bugün birçok ülkede Troy kullanmak da mümkün.
Ama elimizden geldiği kadar mesela evde bazı markalar var, onları kaydettik. Hatta gittiğimiz marketlerde, üç harfliler değil ama normal mahalle marketlerinde hani biz meyve suyu alırken, araştırırken bakkal bile artık market bile farkına varmış, yerli mi istiyorsunuz diye soruyor. Yani tabii dikkat ediyoruz, yani dikkat etmemiz lazım.
Troy logolu kartlar yurt içinde tüm ATM, POS ve e-ticaret işlemlerinde kullanılabiliyor. Troy kartlarla bankaların anlaşmalı olduğu iş yerlerinde taksit yapılabiliyor, puan kazanılabiliyor.
Ben yetersiz buluyorum. Çünkü gıda sektöründe olsun, onun haricinde marketlerde satılan temizlik malzemelerinde olsun. Yani birçok şeyler İsrail malının zaten. Yetersiz buluyorum. Bunun devletin de hükümetin de bir şekilde hiç değilse bu kartların yapılmış olmasına istinaden devletin de bir şeylerin yapmasını teşvik etmesini istiyorum.
Yurt dışında kartın arka yüzünde yer alan uluslararası kart şemalarına ait logoların geçerli olduğu yerlerde kullanılabilen Troy Kart, banka ve elektronik para kuruluşlarına başvurularak alınabiliyor.
Değerli müşterimiz, Troy Kart başvurularındaki yüksek talep...